Ki ben sizle banka soyacağız. Şurada polis vardı, onu görünmeden gidin. Polis de gitmiş. Ne oldu?
Polis olduğu için işimiz zorlaştı.
Ah, adam polis bankayı soydu.
Ne?
Bu polis banka mı soyuyor?
Bu bence polis değil.
Hayır, yanımıza geliyor. Kaçın.
Şüphelenmez inşallah bizden.
Arabaya açıyorum. Binin. Bin Sevdo.
Değil.
Buradan şimdi dolanıp gideceğiz. Gitmemiş. Olamaz, bu banka soyma işi çok zor.
Yalnız banka soyuldu. O bir sürü parayı adamın elinden almalıyız.
Hadi. Yok. Başka bir adam var. De yokmuş. Brookhaven Park. Gelin. Çalın çabuk. Çalın, bu adam bizi görmesin. Çalın çalın çalın. Her şeyi patlatın. Hadi. Çabuk yapmamız lazım her şeyi. Sevda.
Aldım.
Çabuk. Gelin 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 gelin.
Geldim geldim.
Sonunda polise görünsek bile burada yerimizi bile bulamazlar. Dışarıya gitmememiz lazım çünkü bir polis bizi buldu. Gelin. Gelin.
Hüseyin gel.
Burada güvendeyiz.
Heh, bulamadı bizi. O da şey yangın püskür.
Parayı sana veriyorum.
Hüseyin! Hadi. Hüseyin çık çabuk oradan. Hüseyin bizi bu takip etmiyormuş. Aa, çok sinirlendim. Hüseyin çabuk havalandırmaya gir.
Diyelim.
Ya gir. Heh, çabuk. Oh.
Kapıyı açıyorum ben.
Neredesiniz?
Ya gizli bölmedeyiz.
Ha.
Geldik. Şimdi gidebiliriz dışarıya. Etraf sakin.
Ama ben zaten vardı o polis.
Gelin.
Hadi gidelim.
Gelin gelin atlayın.
Eyvah, sabah oldu.
Çabuk gelin. Evimize gidelim. Hüseyin ne yapıyorsun?
Evimiz neye?
Ya gel.
Biri bankayı soymuş.
Bir şey olmaz. Bir şey olmasa soyduk ya. Soyduk.
Burası evimiz. Gelin çabuk.
Benim evim yok.
Ya gelin ya.
Oh, güvendeyiz.
Gel büyük Hüseyin. Gel. Hüseyin gel.
Hüseyin gelsene.
Nasıl çıkacağım?
Gelin. Çok sinirlendim. Çok. Biraz da heyecanlıyım. Biraz meditasyon yapacağım. Ana da.
Eyvah, polis mi geldi? Ne oluyor?
Ya Hüseyin'miş.
Ben çıkıp deneyeceğim.
Şu an çok rahatım.
Ben de.
Polis yok, bir şey yok.
Şey yok cidden ya.
O da ne?
Hı?
Polis mi be o?
Neler oluyor?
Ha yokmuş bir şey.
Eyvah, polis geldi.
Hani?
Doyun. Doyun be. Kıpırtama şeyini arıyor.
Hayır.
Ay. Eve gir.
Bana bir şey oluyor. Bana bir şey olacak.
Ya çıkıp deneyeceğim.
Bana bir şey oluyor.
Ya ne oluyor?
Ben çıkıyorum deneyeceğim ya.
Ah! Gitti. Ne oldu be?
Oh.
Ne oldu?
Bilmiyorum.
Polis ışınlanma şeyini keşfetti.
Galiba.
Değil. Sizi bir daha döveceğim.
Ay, kurtulduk. Oh.
Şu adamın arabasını çalacağım. Hihihi. Hayır
Araba da bayağı güzel gözüküyor. Pahalı gözüküyor.
gitti lan.
Oh.
Ne? Polis!
Az önceki polis bu.
Kim o?
Ben.
Ne oldu? Hayır.
Yok.
Tutuklamayacağım ama taşayla inişi yaşayacağım.
Yok. Ne?
Hayır, tutuklayacaksın.
Dur önce taşayla inişi yaşayacağım.
Ne?
Taşa. Ben taş oldum.
Başım dönüyor beni.
Hayır. Hayır.
Aa, umarım bizi hapse atmaz.
Olamaz.
Tıkmayacağım. Ben tıkayım ama.
Olamaz. Bana bir şey. Oh.
Oh.
Tutukladı beni.
Hayır.
Tutukladı.
Yok. Beni de.
Tamam. Şimdi
Hayır. Tutuklandım.
değil.
Ne?
Değil arabama bineceğiz. Buyurun. Ben süreceğim.
Tamam. Of.
Ya. Değil. Değil.
Of, beni o tuttuğu yere bak.
Yer kaymadı işte.
Hı.
Arabamı.
Ağlayacağım.
Araba ne çok doğuyum da. <laughs>
Sana demiyorum.
Duydun. Ben şimdi tıkacağım.
Ben giriyorum.
Değil. Değil hepsi.
Ah.
Değil.
İnşallah aynı yerlere geliriz. Elimizi çözseydim bari.
Duyun yan.
Çöz. Oh, ellerim acıyor.
Değil. Hepsinin dibini yiyorum.
Ben yatacağım.
Havalandırma mı?
Ya! Kaçıyorlar. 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 Kaçıyorlar.
Koş.
Hayır. Kaçıyorum.
Demiyor.
Hadi bay bay. <laughs>
Değil.
Silah var bende.
Ben kurtardım.
Hayır.
Tamam, hadi tekrar girelim.
Değil. Değil.
Ben girmek istemiyorum.
Duyun.
Sevda kaçtı.
Duyun. Ya yaptım. Bunlardan. Duyun. Bir de tabanda var ya. Bunların. Tam da ben de kişi olmak istiyorum.
Gel. Buradayım.
Çabuk.
Buradayım, gel. Hadi kaçalım.
He. Hadi kaçınız. Hadi başlar.
Giriyorum.
Demeyeceğim şampiyonalara. Diyeceğim. Duyun.
Silah var bende. Eller yukarı hain polis.
Duyun ya silah var sen.
Aha, ne?
Sen.
Hayır. Ama pes etmem.
Duyun.
Aa, bana bir şey
Öldürdüm sizi.
Aa.
oluyor. Hayır, bana bir şey oluyor. Nasıl? Ya. Ne? Öldüm.
Yukarı çık yukarı. Niye? İşte o suçlu değil. Bankay. Bankayı bunlar soymuş. Buradan bahayız.